Dostlar bugün beş yıldan beri banladığım karakteri oynayacağım. Malphite oynayacağım. Ve Zeynep geldi tam kayda girerken. Ve bana bir şey getirmiş. Aşkım ne getirdiğini şöyle kamerada gösterelim.
Bir saniye.
Darius beni dövüyor. Alt tapta şu an <laughs> Darius beni dövüyor. Dur lan bekle. Karım bana bir şey getirmiş.
Maça.
Bekle göstereyim şöyle.
Maça.
Wow. Kahve yok değil mi bunda?
Yok diye biliyorum.
Teşekkür ederim aşkım. Gel öpeyim seni.
Afiyet.
Öpeyim de maçı kazanayım ya. Oh, bugün onuncu kaydım bu arada. <laughs> Çıkmayan. Allah, tamamdır arkadaşlar. Maçımızı aldık. Şimdi karşımızda Darius var. Biliyorsunuz ki beş yıldan beri ben şu karakteri banlıyorum zaten. Neden banladığımı birazdan anlayacaksınız. Çok otistik bir karakter çünkü Malphite. Tek atan ve tank olan, aynı zamanda da hasar yemeyen değişik bir karakter. E dedim ki bugün de Malphite oynayayım. İkinci kanala özel değişiklik olsun. Ev e, şey değil mi aşkım? Serin, güzel. Bak Darius ikidir. Kız arkadaşıma bakarken bana vuruyorsun. Kardeşim. Beni bir sal artık. Bu videoda sizden arkadaşlar bu e, ikinci kanalın sekizinci videosu olması lazım. Devam edelim seriye. sekiz yüz seksen sekiz beğeni gelsin. Hepsi de geliyor bu arada. Teşekkür ederim. Burada Farmlara son vuruş yapacağım. Darius fazla agresif. Kardeşim niye böyle bir şey yapıyorsun? Neden bize nefes aldırmıyorsun anlamadım. Su damlası şu an kolundan akıyor. Ah çok kaşındım. Gel Darius'cum gel. Ufaktan başlayalım. altıdan sonra çok fena elini kaldırmam senin kardeşim. Bir tane daha vuralım sana. Bir tane daha vuralım sana. Aa, level aldı. Q. Ya yapma. otuz bir canla kaçtı ya. Yani o mübarek sayıyla kaçmasan iyiydi biliyor musun? Gerçekten. Matchamı içerken Diana ve Yuumi arkadaşlar tapa geldi. Ama ben bundan matchamı içiyorum. <laughs> Kitap alalım buradan bir. Yuumi niye tapta şu anda? Anlamadım. Rakip takımda kavga çıktı galiba. <clears throat> Yani gördüğün gibi çek beni kardeşim gel. Bakalım elin kalkabiliyor mu? Al. Ne oldu? Al. Al. Gel kapışacağız seninle gel. Q geliyor arkadaşlar. Gel gel. Flash at. Yuumi ölmem ben değil mi? Yuumi ölmeyeyim ben değil mi? Altı olayım var ya, mahvedeceğim sizi. Şu Darius'a var ya okunmuş mudur nedir artık? Kaç oldu gıdım canla kaçıyorsun kral. Gel buraya. Buraya gel. Gel buraya. Kaçma artık Allah'ın cezası. İkinizi de keseceğim. Ya şu Yuumi var ya gitmiş uzun kılıç almış adama destekte bulunuyor. Oğlum mahvederim seni ha Yuumi.
Ya bunu mu istiyorsun yani illa? Bak yok oldu, gördün mü? İlla bunu mu yapalım? WoW yazıyor. Çok güzel bir şey derdim de demek istemiyorum. <laughs> Sinirlendirdi beni ya. iki saatten beri bir Darius, bir Yuumi, bir Darius, bir Yuumi. Arkadaşlar alttan sonra Malphite'ın olayı başlıyor zaten bildiğiniz gibi. Kaya gibi repliğiyle rakipleri paramparça etmece. Çıkıyoruz buradan geri. Önce bir Luden çekelim. Hasarımız artsın. Oradan bir habaset gideriz ki ultimizin cooldown'ı yirmi düşüyor. Çok daha fazla ulti atalım. Çünkü olayımız ulti atmak zaten burada. Otistik yapan şey bizi bu. Safir kristal alacağım. Daha fazla skill basmak için manamız artsın. Selamünaleyküm kardeşim. Ne haber? Ne haber? İyisin. Hemen geri çıkıyor zaten. İkinci ne fullleyelim? E fullleyelim. Ben bu adamın elini kaldırmak istemiyorum çünkü. Al sana Q. Heh, E'si yok. Bir tane daha vuracağım. Çıkıyorum geri arkadaşlar. Kite'layacağım. Bir tane daha Q. Ben bu adamı deli edeceğim arkadaşlar birazdan. Hem Yuumi'yi hem Darius'u deli edeceğim birazdan. yirmi saniye sonra bu adam ölecek. Yaşama şansı yok. Bu adam yirmi saniye sonra ölmesin, League of Legends'ı bırakıyorum arkadaşlar. Kamu spotu. Gel. Bak on bir saniyesi kaldı. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki demiştim. League of Legends bitti. Yenisi gelsin. iki, ikiyi getirin arkadaşlar. Ee, burada Mokoko arkadaşlar. Ona rağmen birazcık vurduk. Yine de sekiz yüz canını bıraktık ya. Şöyle yapalım. Eh, geldi bizimki. Geldi bizim Squirtle. Ne haber? Oha. Nereden çekti? Arkadaşlar hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Geri çıkar gibi yapıyoruz. Tamamdır. Yuumi geldi. Bu Yuumi A D kasıyor. Bakmayın böyle olduğuna. Vuramıyorum. Vuramıyorum. Vuramıyorum arkadaşlar. Al şu Q'yu çıkayım. Kaç canım kaldı? elli canım kaldı. Abi Yuumi! Sen ne işin var burada? Bu da proxy yapacağım arkadaşlar. Totemi attık. O Yuumi'ye tamamdır. Tek yedi. Devam edelim farm kesmeye. Yuumi'yi büyük farm olarak düşünebiliriz arkadaşlar. Yani kaşınıyor bence. Aşkımın aldığı matcha'yı içeyim. Ben yani içtirmedin ki bir. Bir içtirmedin ki. Rakan gel Rakan. Rakan oğlum yardıma gel lan. Evet, Rakan'ı izliyoruz arkadaşlar. Şu anda ben maçımı izliyorum. Siz de kanala hala abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Bu ikinci kanal biliyorsunuz ki. Bir kontrol edin bakalım. Çünkü izleyenlerin yüzde yetmiş sekizi hala abone değilmiş. Beni direkt ana kanal olarak düşünüyorlar. Yani Casping bu diye izliyorlar ama bu yan kanal. Bugün on birinci kaydım. Şu an bu çıkmazsa on bir olacak yani. O yüzden bir tık yoruldum. Bir şekilde maçı kazanmaya çalışacağım. Kaybedersem de bugün bunu atacağım. Daha saat dörde on geçiyor.
Ana kanala da video eklemem lazım. Short'unu kapağını yapmam lazım. Bugünlük idare edeceksiniz. Dostunuzu, kardeşinizi, abinizi. Okey arkadaşlar. Sizden bunu rica ediyorum. Yani elimden geldiğince winlemeye çalışacağım ama çıkmazsa da yani bu adamı on beş saniye keseriz ya. Ulti geldi gibi. Olayımız ulti zaten. Bak şimdi aşkım, bunu görüyor musun? Bak.
Hı hı.
Birazdan ölecek. Farkında değil. Birazdan. iki saniye falan kaldı.
Kaçıyormuş gibi yapıyorsun.
Mesela olayımız bu zaten. Şimdi bu atılma yeteneğimiz fazla vurduğu için doksan saniye bekleme süresi var. doksan dokuz saniye hatta. Ben bir eşya alacağım birazdan. yirmi saniye düşürüyor onun özelliğini. Ne olacak? yetmiş saniyede gelecek.
Vurduğunda şey olmuyor mu? Düşmüyor mu?
Yok, düşmüyor. Bu arada Zeynep'i merak edenler, Zeynep burada. Beni izliyor. Matcha'sını içerken. Matcha. Sevdim ben bu şeyi. Matcha.
Mağaza.
Aile yayını ya.
Sosyal.
Arada yayını kapatıp şey videoyu ka- durdurup arada sövüyorum arkadaşlar. Yalan değil şimdi, dürüst olayım ama yani bu adam yine geldi bana. Allah belanı vermeyin.
Hayır. Hayır.
Hayır. Flash attı bir de. Yuumi flash attı bir de. iki saniye, bir saniye kaç. Ah. Ah. Diana beni tanıyor arkadaşlar bu arada. Onu da söyleyeyim. Nasıl tanıdığı hiçbir fikrim yok. Sen Casping misin lan deyip bana... Abi. Arkadaşlar taktik yapacağız. Şimdi Karamür alacağım, tamam mı? Karamür ne biliyor musun aşkım? Her adam kestiğimde bana ekstra yetenek gücü veriyor. Daha fazla, daha fazla vuruyorum, daha fazla vuruyorum. Yuumi'yi stacklemek için kullanacağım. Ancak oyunu böyle taşırız.
Hı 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 hı.
Bir saniye kanka ama sen bir...
Ay o baltını.
<laughs> Yuumi bak içine girdi şu an.
<laughs>
Yuumi'ye vuramıyorsun mesela burada. Bir yandan Zeynep'e oyunu gösteriyorum da.
Kime göre mi?
Tamam tamam tamam. Evet takım takım çok iyisiniz. Burada oynayabiliriz. Bir şeyler yapalım. Skill'lerim dönecek. Bu farmları al- Oha, ben neye öldüm? Neye öldük arkadaşlar? Vel'Koz. Vel'Koz'u bir görmemiz lazım. Vel'Koz çimendeyse ölürüz ya. Çok güzel be. Adam elini kaldıramadı. Değil mi? Bir rahatlama geldi değil mi?
Aynen.
Ya işte Malphite. Niye beş yıldan beri bu karakteri banlıyorum? Gör. Kaya gibi repliği. Harbiden kaya gibi. Atalım base'imizi.
Hı, değil.
Vel'Koz'u gene tekleyebiliriz arkadaşlar. Bay bay. Bokumu öldü. <laughs> Allah.
<laughs>
<laughs> Oh, keyif aldım.
Kaç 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 kaç.
Kardeşim yorma beni.
Ayo.
Bu adam bizi yorar ama Q atarak keseriz ya.
Aynen.
Q ata ata ben bunu keserim biliyor musun? yirmi saniye sonra gene ultimiz geliyor arkadaşlar.
O saklandı oraya.
Saklandı saklandı. Onu görebilirim bak. Totem var burada aşkım. Bunu atınca hop ortaya çıkıyor. Bak yok, adam gitmiş. Nerede? Burada. Ultimiz geliyor. Çimende şu an.
Nereye gitti o adam? Aa gitmiş. Tamam.
Lan nasıl ka-
Yine ultimiz geldi arkadaşlar dostlar. Burada Vel'Koz'u tekleyeceğiz. Totem atalım bakalım buraya. Şöyle yaparsam ikimiz gözükür müyüz?
Ben geleyim, geleyim yok yapma.
Gel biraz daha yanıma gel gözükelim. Ama çok kötü oldu. Sen yanıma gel.
Ben yanına gelirim.
Yani sen gözük.
Öyle mi geleyim?
Aynen. Nice. Q atarsam Flash Q. Abi Katarina kaldı. Flash'ım mal gibi kaldı aşkım. Hoş geldin yanıma.
Hoş buldum. Oh, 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 oh.
Of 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 of. Harbiden öyle.
İşte burada atacaktım flash'ı.
Ultimi.
Ay ultin işte neyse.
Q atarsam aldım onu. Çok güzel. İyi toparladık ya. iki yüz gold sonra habaset bitiyor arkadaşlar. Seri seri ulti. Bizim işimiz burada bota gitmek. Arkadaşlar biz olduk burada. Matcha mı içiyorum? Matcha deniyormuş buna çünkü. Olduk niye? Çünkü habaset bitti. Luden var. Buradan yıldırım asası, gölge, alev ve Rabadon çıkıyoruz arkadaşlar. Bir de on beş olursak. Hadi bir level atladım şuradan. Oh! Baba geliyor. Baba geliyor, ölümüne geliyor yani. Skorumuz sekize beş. Bu oyun sonu on altıya beş ben yazdım skoru. Kardeşim selamünaleyküm, ben geldim. Yat bakalım aşağı sen. Yok oldu. Gel buraya Yuumi. Tık. Oh. O da gitti. Aman diyeyim Darius kovalar. Rakan. O Darius fena arkadaşlar. O Darius'u Q atarak kite'layabiliriz ancak. Hop yemeyelim onu. Ancak kite'layabiliriz. Diana'ya belki yaklaşırım. Ultim geliyor görüyor musun? yirmi beş saniye kaldı işte. Q atalım buna. Farmları hemen temizleyelim. on beş saniyemiz kaldı. Yani Darius'a Q kite yapabiliriz. Öl. Ne? Ne? Bana kalmadı bu arada. Selamünaleyküm Darius. Gel ama kankam bu kadar korkma. Bak öndesin zaten. Reziller. Herkes rezil, bir Malphite var maçta demiş. Bak gördünüz mü? Övgü aldık arkadaşlar. Bir tek ben varmışım maçta. Herkes rezilmiş.
Zaten. Zaten abi. O ne ya? Bir kalp malp çıkıyor.
<laughs> Yok artık Zeynep. Adam bakıyor diyorum kalp çıkıyor diye şey yapıyor. Aşkım.
Değil mi?
Ne? Öp bakayım beni.
Çok erkek kızı.
Öp beni, öp beni. Oh bak şimdi yirmi kilo alacağım burada. yirmi kilo alacağım. Her kilo aldığında Zeynep beni öpüyor. Aşkım dokuz kere daha öpmen lazım beni. Kırmızı buff aldım şuradan. Eşyamız da bitti. Bunu alıp base'leyeceğim. Sen bir kere çıkmasan var ya zaten şaşacağım ha.
Ay.
Bay bay. Ah!
Aa çok kötü.
Öl. <laughs>
Ne?
Rastgele gittim bir yerden.
Hayır.
Aa!
Velkoz'a koşuyorum arkadaşlar. Velkoz. Heykeli maşallah. Aytu arıyor bizi. Kim o adam arıyor ama şu an kayıttayım, açamayacağım. Birazdan açacağım Aytu'cum.
Bu adam.
Kim o adam? Etkinlikte Aytu'yla karşılaşmıştım arkadaşlar. Çocuk gerçekten Tibu'nun pasifi beş saniye falan kımıldamayınca görünmez oluyor ya. Etkinlikte bir daha göremedim Aytu'yu. Görünmez <laughs> pasifini bastı herhalde. Bakıyorum sağa sola Aytu yok. En son gitmiş Tibu'nun şapkasını çalmaya çalışıyor hayattan. <laughs> Pezevenk. Abi biz on yedi olacağız. Şu an arkadaşlar. Bakın başlıyor. Yuumi'yi böyle var ya rüzgarımla öldüreceğim şimdi Yuumi'yi. Paytak paytak. Wink. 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 Geçmiş olsun kardeşim. <laughs> Bu adam bir tık tehlikeli hocam. Çıkalım buradan. Q basınca hızlı koşuyoruz arkadaşlar. O yüzden hop bir daha Q attık sana flash'la beraber.
Oh, oh, oh.
Onu da yemedik.
Ama onlar da bak tek girmiyorlar sana.
Evet evet tek girmezler. Çok klik attığımız için skill'leri öyle dodge'luyoruz. Demin Zeynep bana sordu işte hani çok tıklıyorsun falan parmağın kasılmıyor mu diye. Birincisi alışkanlık, bir de çok tıklarsan bu oyunda bak bir anda gidiyormuş gibi yapacaksın mesela böyle, tamam mı? Diyeceksin sonra bak o hop tek yiyecek böyle. Ne oldu? on dörde aldı. Aldı yalnız. altı. on altıya beş demiştim. Bir kere ölmüşüm. Aşkım bir öpücük de. Hak ettim. Bir tane daha. Çünkü iki tane kere aldım. Her kere aldığımda Zeynep beni öpüyor. O da öldü. Ama çıkamam buradan büyük ihtimal. Dans. <laughs> Pantheon da atar mı? Yanlış yere attık. Allah belanı vere. Takımım yardım edin bana, öleceğim.
Takımın sana bak yardım eder.
Evet.
Takımının kendine ayrı yok.
Aa, benim hatam burası. Gittim adam ulti atamadım arkadaşlar. Parmaklarım olmuş böyle. Oraya girsek mi? Of be. İşte Malphite'i bu yüzden seviyorum arkadaşlar. Bir anda girdik oraya. Devam. Devam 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 devam.
Ay ay.
Hop. Oh. Rahatlama videosu. Çok iyi ya. Bak otistik. on altıya beş demiştim, on altıya. Aşkım kill aldım. <laughs> Sıkılmıyor, öpüyorum de kıyamam ya. Tamam tamam öpme o kadar fazla, tamam.
Yapmayacağım.
Öpeceğim, öp. Geçenlerde Zeynep'le yayın yaptık bu arada. Alt F dört oynamıştık. Zeynep'in küfürlerine falan.
Alt F dört oynamadık.
Şöyle yapayım sana diyorum. Alt F dörtte fena triggerlanmıştı Zeynep. O yayını kaçırdınız ama yine Zeynep'le yayın açacağım, merak etmeyin. Olabildiğince çağıracağım. Arkadaşlar biz evli değiliz bu arada. Bazıları bizi evli sanıyor. Ciddiyim. Ne oluyor? Tamam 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 tamam. Ah.
Yani uyumluyuz biz de biliyoruz.
Aşağıya. <laughs> Evli değiliz ama şey hani e, İstanbul'dayız ikimiz de.
<clears throat>
Zeynep'le birlikte. O da çalışıyor. Ben de evde çalışıyorum. O işe gidiyor falan. İş çıkışı falan gelebilir. Hafta sonu gelebilir ama sonuçta aile evinde yaşadığı için sürekli bana gelemez arkadaşlar. Yani biliyorsunuz ki yani Avrupa'da yaşamıyoruz.
Beni özleyen bir ailem de var.
O yüzden hadi gel beraber yaşayalım durumu olmadığı için evlenmemiz lazım yakın zaman içerisinde. En az bilmiyorum ne zaman ama ancak öyle rahatlarız gibi geliyor bize. Durumlar el verirse, maddi durumlar iyi olursa, siz de böyle bol bol abone olursanız arkadaşlar yüz K abonede evlenirim. <laughs> Buraya oynarız ha. Buraya.
Oraya bir anda ulti bassaydı.
Oy bak buna gider gibi yapacağım. Tak Vel'Koz'a. Çok güzel. bin A P'miz bile yok arkadaşlar ama tek atıyoruz, fark ettiniz mi? Uf ne vurdum bak.
Ha?
Ne vurdum. Canı bir anda yok oldu.
Kime aldın sen?
Vel'Koz'u kestim. Pantheon'u kestik bir de. Zeynep'in bildiği LoL karakterleri. Aşkım say bakayım karakterleri kimleri biliyor.
Ya öf yeter. Hep her, her, her şey de aynı ya.
<laughs>
Sürekli sayıyoruz bir şeyler.
Kim bu? Yasuo.
Malphite.
Malphite.
Darius. Bu lavuk kimdi? Darius muydu?
Darius bu.
Heh.
Gider misin hayatımdan?
Bak bak nasıl geliyor bak.
Yatın bakalım aşağıya. İki öpücük. <laughs> yirmiye sekiz. Malphite, Malphite. Efendim. Efendim. Babana atlayayım demiş ya. <laughs> Aha adamın canı az. Ben yürüyemiyorum ki ama Yuumi kırdı bacağımızı be ya. Arkadaşlar Rabadon da bitti. sekiz yüz iki A P'miz var bu arada. Direkt çıkacak mı? Yo. Kadim çıkacak. Kadim dostum. Benden kaçıyor. İbneler sizi. Korkak bilmem ne evlatları sizi. Bayağı sinirli arkadaş galiba.
Kim o?
Ee, Rakan. Support.
Rakan kardeşim.
Destek. Hı. Bize sövmüyor. Hani takıma sövüyor şu an. Sinirli.
Ya boş yapmasın.
Papatya çayı içmesi lazım maçayla birlikte. Darius geliyor bu arada. Gel. Bak M F gel. M F gel. R atacaksın. Gel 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 gel. Çimende bekle bak buradan gelecek. Bak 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 geldi geldi gel.
Hı, geldi.
Ulti. Ulti ulti ulti. Ulti. Ulti ulti. Ulti ulti. Oğlum atsana ultini. Atsana ultini. Niye bekliyorsun? Eyvallah da yani. Bak nasıl sinirlenmeyeyim sonra aşkım. Ben ölünce attı ultiyi, gördün mü? Nasıl sinirlenmeyeyim? Toplu yazdım. Zeynep sigaraya çıktı bu arada arkadaşlar. Şu kapının arkasında balkonda. Birazdan gelecek. Ben de şunu bitireyim artık ya. Bir artık teklemekten tamam keyif aldık da yine de Değil mi arkadaşlar? Aha Pantheon. O Pantheon'u ulti atmayacağız. Kestik mi onu? Tamam. Darius'a bir Q attık. Olayımız Vel'Koz. Vel'Koz'u da aldım arkadaşlar. Fight'lara olan etkimiz ektedir. O da gitti Kadim'le beraber. Yuumi de gitti arkadaşlar. <laughs> Yani böyle bir karakter işte. Nice. İnan komp iyi olsa sana kill vermem demiş. Kime diyor bilmiyorum ama. Farmlar buradayken bitiremeyiz arkadaşlar. Böyle bir dünya yok ama. Niye böyle bir şey yapıyoruz şu an? Vursanıza mık salakları yazmış Rakan. Oğlum mal mısınız? Durun farmlar gelsin. Aa! Takımın abi I Q'su yok. <laughs> Takımın abi I Q'su yok. Aman Allah'ım. Kaç K hasar vurduğumuza bakacağım arkadaşlar. Let's go! altmış bin dört yüz sekiz hasar vurmuşuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere.